Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte wolt indirim kodu, promosyon kodu nasıl alınır ve nasıl kullanılır sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuzu hemen sizlerle birlikte başlayalım. Wolt indirim kodu almak için sosyal medya kanallarını takip etmek ve alışveriş forumlarında dolaşarak kupon aramak bir çözüm olabilir. Fakat bu indirim kodlarını almanın en kolay yolu kupon siteleridir. Bu sitelerden tüm online alışveriş platformlarının kuponlarını bedava alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.